Merhabalar, ben Gainex'ten araştırma uzmanı Tuğçe Aksoy. Haber bültenimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birkaç önemli haber başlıklarına ve daha sonrasında da teknik analiz kısmına bakıyor olacağız. O halde ilk öncelikle haber başlıklarımıza bakalım. İlk olarak beklenildiği gibi Fed'in bir yetmiş beş baz puanlık faiz artışı açıklaması olmuştu. Bu faiz artışı sonrasında Bitcoin ve diğer yüksek hacimli altcoin'lerde yaklaşık olarak yüzde onluk bir yükseliş meydana geldi. Bu faiz artışı baktığımızda kripto piyasasında olumlu bir etken gösterdi diye sizlere aktarmak istiyorum. Bir sonraki haberimize geçtiğimizde İstanbul'da gerçekleşen konferansta konuşan MicroStrategy kurucusu Michael Saylor yatırım konusunda yapılacak en mantıklı argümanın Bitcoin alıp tutmak olacağını belirttiğini de sizlere aktaralım. O halde son haberimiz olan Fantom topluluğu ekosistem projelerini finanse etmek için yakım ücretlerini kullanmaya karar verdi. Fantom topluluğu yapmış olduğu oylamada ekosistem destek kasası oluşturmaya yönelik teklifi oy birliği ile onaylandı. O halde haberlerimizi aktardıktan sonra birlikte teknik analiz kısmına geçelim. Tek teknik analizimize Bitcoin'in grafiğini açarak başlamak istiyorum. Grafiğimize baktığımızda yirmi Temmuz'dan beri yaklaşık yüzde on beş değer kaybeden Bitcoin, Fed faiz kararının ardından hızlı bir yükselişe geçerek yirmi üç bin dolar seviyesine kadar yükseldi. Bununla birlikte piyasa dominansı da yüzde kırk bir nokta sekize yükseldi. Son yedi gün içinde yaklaşık yüzde bir yükselen lider kripto para anlık olarak yüzde sekiz yükselişle yirmi iki bin dokuz yüz dolar üzerinden işlem görmekte. Bitcoin'i teknik açıdan incelediğimizde iyimser bir hava söz konusu. Son saatlerde bir miktar geri çekilme gözlemlenmesine rağmen belirtilen destek bölgelerinin başarılı testleri alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Aynı zamanda saat on beş otuza kadar geri çekilmeler devam edebilir. on beş otuz sonrası A B D tarafından gelecek önemli verilerle birlikte lider kripto para tekrar yükseliş yönünde hareket edebilir. Bu veriler A B D gayri safi yurt içi hasıla ikinci çeyrek raporu, burada beklenti yüzde sıfır nokta beş. Diğer önemli veri ise işsizlik hakları yararlanma başvuruları, burada da beklenti iki yüz elli bin, iki yüz elli üç bin kişinin başvuru yapması yönünde. Tabii bu noktada verilerin beklenti dahilinde gelmesi de oldukça önemli. Öte yandan sekiz Temmuz sonrası lider kripto para grafikte belirtilen kanal içinde hareketine devam ediyor. Kısa dönemli al-sat yapanlar için alım-satım kararları kanal dahilinde verilebilir.
Bitcoin grafiğimizi de inceledikten sonrasında birlikte Ethereum grafiğine bakmak istiyorum. Ethereum grafiğini açtığımızda on dokuz yirmi dört Temmuz arası Bitcoin'in aksine bin dört yüz elli bin altı yüz dolar arasında konsolide olmuş. yirmi dört Temmuz sonrası da yaklaşık yüzde on altı çekilmeyle bin üç yüz elli dolar seviyesine kadar gerilemişti. Bu düzeltme sonrası Fed'in beklentiler dahilindeki faiz kararı ile birlikte yükselişe geçip bin altı yüz yetmiş dolar direncini test etti. dört saatlik grafikte son saatlerde bir miktar geri çekilme söz konusu olsa da yazım itibariyle yaklaşık yüzde onluk yükselişle bin altı yüz on altı dolar üzerinden işlem gören lider altcoin'in dominansı da yaklaşık yüzde on dokuz seviyelerine yükselmiş durumda. Ethereum'u teknik açıdan incelediğimizde de iyimser bir tablo söz konusu açıkçası. Grafikte belirtilen kanal içinde hareketine devam eden kripto para destek bölgelerinin başarılı testinde alım için değerlendirilebilir dedikten sonra bir de A B D tarafından gelecek ekonomik veriler tıpkı Bitcoin gibi Ethereum'u da etkileyecek. Çünkü bu majör veriler kripto para piyasasını etkilemektedir. Bugünlük sizlere aktaracaklarımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz. Hoşça kalın.